Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit.
Ben Ahmet Çoban.
Bugün Ahmet kardeşimle Level 3999'dan devam ediyoruz. Hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum karşıya.
Ben direkt 8. kata gidiyoruz Ahmet. Gidemiyormuşuz. 6'ya gidelim.
Ve arkadaşlar elevator'daki sayı kadar like atın. Yani şu 39 like at.
Hayır lan, level 3999 yani 3 3 4000 like atın yani kısaca arkadaşlar.
4000 like atmayanı panel mi? O ne lan?
9. Aa lan bilet var Ahmet, biletleri alabiliyorum.
Panel diyorum. Şey olmayanı.
Bir şeyin kodunu içeriyor. Ahmet al lan şunu. Bir sürü badem suyu ve çikolatam var, al şunları.
Ben niye alıyorum?
Lan ben bilet aldım bir sürü.
Bine. Buna ne?
Lan siktir git, geçemiyorum.
<laughs> Gel oynayak gel.
Bu ne?
Şurada ben sana bir göt edeyim gel.
Buralarda bir yerlerde olabilir diyor.
Çık bir.
Çık ya, siktir git de çıkayım.
Hadi bay bay. Bye bye.
Vay orospu. Ahmet nereden gideceğiz amına koyayım.
I don't know.
Vay. Arkadaşlar beraber çözdük sonunda.
Hello, and welcome to the MEG Civilization.
Aha lan. Ne bu yargı alanı, bu projeyle amacımız herkes için güvenli ve yaşanabilir bir yaşam alanı yaratmaktır.
Our goal with this project is to create a safe and comfortable devices. You're sure to stay safe within the walls of this civilization.
Puh, suratını sikeyim senin.
You should always follow to prevent unwanted incidents.
Sanki senin tipin çok iyi.
Tabi oğlum, baksana şu, baksana elime bak elime.
The first step is to always stay aware of no-clip, which is when someone may fall through a hole vehicle, often more
O eli var ya, o parmağı alıp götür.
No clip diyorlar lan.
to always carry a flashlight and pay attention to the traffic lights posted near each area.
No clip. Kardeşim boş yapma, bizi seviyeye götür.
The red and yellow lights.
Aha yaptım, bir şey yaptım. Ha siktir. Ha tamam, eski level değilmiş, korktum.
Yiğit. Yiğit biz sıçtık.
Niye?
Yiğit bu level 0.2.
Lan bu ne?
Yiğit buraya geçemeyeceğiz.
Niye ki? Burada ne yapacağız oğlum?
<laughs>
Evet arkadaşlar, az önce altıma sıçtım.
Yiğit ben bir yere düştüm. Yiğit ben bir yere düştüm. Yiğit bu aradaki en zor levellerden biri burası.
Nasıl? Bu ne lan?
En zor değil de en uğraştırıcı, en uğraştırıcı.
Buranın tekstürü farklı. Bu ne lan, tuvalet var.
Sen bir noktaları açık olan şeylerden şey yapsana. Düşsene bir.
Nerelerden?
Boş ver. Git geliyor birisi.
Yani o. Selamünaleyküm. Bu ne? Diyor ki ışığı sevme. Ahmet bu sen misin?
Hayır.
Bir kapıya girdin az önce. O sen miydin? Ahmet burada no clip'li bir yer var. Ahmet.
No clip'li yer.
Gel gel. Bekle şunu aç.
Ben burayı yaptım, dur.
Heh, gel gel şuradan at. Düşek mi?
Düş. Aa mal. <laughs> Ağla.
Ananı götünü sikeyim, çok korkunç.
Git ağla.
Geri zekalı o da atlamış.
Git ağla.
Abi. Arkadaşlar GG olduk. Bu map zevkliymiş ama lan.
Ha, zevkli.
Bu arada onlar ışığı sevmiyor kanka. Buna onlara flashlight tutacağız. Ahmet.
Peki flashlight'ımız yok. Ha varmış.
Ben buradan gitsem. Aa!
<laughs> Mal. Ya.
Agla.
Agla mı o? Oce.
Hoca.
Bak bir tanesini açtım. Onu da ben açtım.
Buna ne? Buna ne?
Agla. Agla agla.
Yo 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 yo.
Agla. Aglayacaksın. Aglayacaksın.
Önce sen agla.
Paşa gibi aglayacaksın.
Sen yere gibi ye.
Yo yemiyorum.
Tamam sevgi. Şaka şaka. Aga sanırım no clip'li yerde bir tane daha var.
Ben sıçtım.
Niye?
Yok sıçmamışım.
Bir yerden
İlk bir sıçtım.
no cliplenmeyiz inşallah tekrar. Ben şuradan da no clipleneyim mi?
No clip. Vallahi bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Ben no clipleneceğim şimdi.
Hadi Allahu Ekber. Hani ışığı sevmiyordunuz? Aha! Ne oldu lan şerefsizler? Anca kaçarsınız. Ahmet ben bir oda buldum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oda ters amına koyayım. Bu niye açılmıyor?
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Skibidi tuvaletler burayı bastı.
Ne alakası ki bir tuvalet ya?
Açılmıyor. Çünkü tuvalet var burada. Bir sürü. Hem de tavanda.
Urr, sikidi bir tuvalet.
Gelme. Şşt, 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 şşt. Bir yer daha var. Buradan da no clipleneceğim. Ah lan. Eski yere bir daha düştüm.
Aa, ben anladım.
Sen neyi anladın?
Kilitli şeyleri nasıl açacağımızı anladım.
TMM. Evet arkadaşlar, biz bir şu bölümü geçip geliyoruz çünkü bu bölüm yani sadece önemli yerleri göstereceğim. Çünkü bu bölüm acayip sıkıcı ve çok uğraştırıcı. Evet arkadaşlar, çözdüm. Sonuncusunu ben çözdüm. Ben 3 tane, Ahmet de 2 tane falan çözdü. Ve artık bu pezevenk Ahmet süreli.
Hayır.
Mal amına koyayım.
Çok ayıp oluyor.
Abiniz pro olduğu için geçti.
Aa, mal.
Girdi. Baba pro.
Aa, sıçtık.
Niye? Niye sıçtık lan?
Burası çok kötü bir bölüm.
Sen nereden biliyorsun yarra?
Oynadık ki eskiden.
Lan buralar yoktu eskiden.
Direkt bile geçiyordu. Ay burası vardı eskiden.
Çok eşya var oğlum, belli ki bir şey olacak yani.
Evet. Eğer bir yerde çok eşya varsa arkadaşlar.
İyi.
Ananız. Al sana bir tane badem suyu. Hatta iki tane.
Lan oğlum bende zaten 50.000 tane var. Al ben de 2 tane meyve suyu atayım. E hocam burada ne yapacağız hocam?
Hocam. Burada bir şey yazıyor.
Ben öldüm.
Bir git kanka ya.
<laughs> Atlama oradan, ölüyorsun. Boşluğa atladım, öldüm amına koyayım.
Balal Gaming hala ölmemiş yazıyor.
Ya siktir git ya, üzerimde çizgi var, öldüm ben. İzleyiciler görüyor. Hadi kap.
Yok bu arada.
ZG.
ZG'lemiyor.
Neyse arkadaşlar, daha sonra oynayalım bu bölümü de. İzlediğiniz için teşekkürler, takipte kalmayı unutmayın. Bye bye.
Bye bye.